otuz Ocak'ta faaliyete giren Azerbaycan-Ermenistan sınırındaki gözlem merkezi faaliyetlerine devam ediyor. Merkez faaliyete geçtikten sonra kaç Ermeni sınır ihlali kaydetti? Bu ihlallere karşı neler yapılıyor? Kameralarımızı o noktaya çeviriyoruz ve detaylar için sözü arkadaşımız Fatih Avanos'a bırakıyoruz. Fatih, söz sende.
Ahmet Görmez, özellikle Eylül ayı itibariyle bölgede Güney Kafkasya'da, Karabağ'da Ermenilerin ateşkes ihlallerinin arttığını ve şu ana kadar özellikle son iki ayda dokuz Azerbaycan askerinin şehit olduğunu T R T Haber ekranlarından canlı yayınlarla aktarmıştık. İşte bölgede tansiyonun yükselmesi sonrası aslında herkesin gözü otuz yılın ardından işgalden kurtarılan Ağdam'da kurulan Türk-Rus Ortak Gözlem Merkezi'ndeydi. Bugün e, yine Türkiye'nin Bakü Büyükelçisi Cahit Bağcı ve yine Türkiye'nin askeri ateşesi Zekeriya Yalçın'ın bir ziyaret gerçekleştirdiği Türk-Rus Ortak Gözlem Merkezi'ndeyiz. Burada bir briefing alıyor Büyükelçi Cahit Bağcı ve e, otuz Ocak'ta faaliyete başlayan merkezin bugüne kadar aslında yapmış olduğu işlemleri, resmi kayıtları bir bir Büyükelçi briefinglerle aldığını söyleyebiliriz. otuz Ocak'ta faaliyete girdi demiştik. Yaklaşık on bir ay oldu şu ana kadar Türk-Rus Ortak Gözlem Merkezi'nin faaliyetlerinin başlaması ve şu ana kadar iki yüz üç Ermeni güçlerin ihlali resmi kayıtlara alınmış durumda ve bu kayıtlar gerek Azerbaycanlı makamlara gerekse de bölgede görevli Rus güçlere bildirilmiş durumda. Tabii şunun altını çizmemiz gerekiyor. Türk-Rus Ortak Gözlem Merkezi'nde altmış Türk askeri var. on üçü İHA operatörü ve altmış Türk askeri şu ana kadar Dağlık Karabağ bölgesinden mesuliyet taşıyor. Yani e, anlaşma gereği Dağlık Karabağ bölgesinde, yani şu an Rus güçlerinde bulunduğu, bazı Ermeni e, mülki ahalinin de yaşadığı Hocavent gibi, Hocalı, yine e, Şuşa bölgesiyle Ağdere bölgesinde e, ihlalleri tespit ediyor. Yani geçtiğimiz günlerde Laçin ve Kelbecer'de yaşanan tansiyonun yükseldiği, ateşkes ihlallerinin yaşandığı bölgelerden sorumlu değil. Çünkü e, mutabakat e, zaptında e, bölgesi hangi bölgeden sorumlu olduğu ifade edilmişti. Dediğimiz gibi şu an dört hektarlık böyle, böl, böl, e, bir alana yerleşen altmış beş yerleşim merkezinin bulunduğu Türk-Rus Ortak Gözlem Merkezi'ndeyiz ve burada altmış Türk asker, altmış da Rus asker görev yaptığını ifade edelim. on bir aydır bu, bu noktada görev yapıyorlar ve bugün de Büyükelçi Cahit Bağcı gözlem merkezini ziyaret ediyor ve burada Tuğgeneral Abdullah Katırcı, Türk Ortak Merkezi Türk tarafı komutanı Ondan briefing aldı. Son günlerde yaşananlara ilişkin yine ayrıntıları kendisinden aldı. E, iki yüz üç Ermeni güçlerin şu ana kadar gerçekleştirmiş olduğu ihlaller vardı. Bununla ilgili briefing aldığını söylememiz gerekiyor. Karabağ'da özellikle Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ısrarları neticesinde Türk askeri Karabağ'da olacak demesi sonrası ve bu yaz ayından itibaren, yazdan itibaren, Eylül'den itibaren Ermeni güçlerin bölgedeki provokasyonlarını görecek olursak bu merkezin ne kadar önemli olduğu bir kez daha ortaya çıkmış durumda Ahmet Görmez.